Eğer ablama bir şey olursa seni öldürürüm. Yemin ederim ki seni gebertirim.
Sakin ol kızım.
Ayşe yapma.
Seni de bu yaptıklarını da asla unutmayacağım. Gün gelecek sana bunların hesabını ödeteceğim. Bugün burada ablama bir şey olsun. O zaman kork benden sen.
Ayşe tamam.
Bırak ya. Benim ablam içeride canıyla boğuşuyor. Bu burada kalkmış oğlum oğlum diye dolaşıyor. Ablamı ölüme terk ettim be.
Senin ablan benim oğlumun anası. Ona bir şey olmasına izin verir miyim hiç? Doktorlar sabaha kadar pervane olacak başında. Baran, şu sevdiceğine bir şey de. Kasım, sen de sabaha kadar burada nöbet tut. Bir şeye ihtiyaç olursa hallet.
Halfeti! Uyumayın ulan! Uyumak yasak bu gece! Oğlum doğdu, aslanım geldi be! Nasıl özlediyse babasını, nasıl istediyse ansızın çıktı geldi. Uyuma Halfeti! Aslanım doğdu, oğlum geldi. Uyuma Halfeti! Halfeti! Kalkın ulan, uyumak yok, oğlum oldu, oğlum! Can verdiler! Kalkın ulan! Kalkın ulan! Kalkın, uyumak yok ulan! Ana oğlum oldu, oğlum aslan gibi oğlum oldu. Şam verdiler! Uyumak haram ulan bu gece, kalkın! Kimse uyumayacak! Oğlum oldu, aslanım oldu benim be! Aslan gibi bir oğlum oldu ulan! Kendal'ın gölgesi geldi. Kalkın ulan! Hiç kimse uyumayacak. Haydi!
Ne bağırıyor yine bu?
Haydi! Oğlum oldu, aslanım oldu benim be!
Ne oluyor ya? Anlamadım ki.
Delirdi yine manyak.
Kimse uyumayacak, haydi! Haydi! Kalkın ulan! Haydi! Haydi! Oğlum oldu, aslanım oldu benim be! Soyumu sürdüreceğim oğlum oldu be! Oğlum! Aslanım geldi!
Görgüsüz öküz.
Ana! Oğlum oldu nihayet ana! Ana! Ben düşündüm de oğlumun adını Mehdi'yi koyacağım. Babamın adını vereceğim ana.
Sibel iyi mi?
Ey ana! Sabaha hiçbir şey kalmaz. Fakire, fukaraya, eşe, dosta yemek vereceğim ana, yemek! Aslan gibi bir oğlum oldu ulan! Kendal'ın gölgesi geldi. Allah'ıma şükürler olsun. Nihayet benim de bir oğlum oldu. Ana, oğlunu göreyim değil mi? Kendal'ı göreyim değil mi? Aslan gibi bir torun verdi sana ana. Aslan gibi.
Allah'ıma şükürler olsun. Hoş geldin Mehdi, hoş geldin oğlum, hoş geldin aslanım. Hayırdır? Yüz mü buldun Özlem?
Yok. Sadece kimseye söylemeyeceğim sırrın nimetlerinden yararlanayım dedim. Ne meleğin odasında yerde ne de salonda kazık gibi yatacak değilim ağam. Susmamın da bir karşılığı olacak.
Susmanın karşılığı canın işte. Ucuz mu geldi? Daha ne isteyin? Hem artık buraya sığamayız biz. Bileyim, Sibel geliyor. Oğlum da tabii. Beşiği de şöyle şuraya bir yere koyarız. Şimdi gece oğlan ağladığı zaman Sibel kalkacak. Ben bile beşiği sallarım. Göreyim değil mi? Burada sana yer yok. Haydi.
Öyle diyorsun yani. Peki ben ne olacağım?
Koskoca konakta oda mı yok? Sen de Ayşe'nin odasında kalacaksın.
Ne diyorsun ağam sen? Olur mu öyle şey?
Olur olur, pek de güzel olur. Haydi ben yatacağım, sabaha bir sürü işim var. Yarın Halfeti'de yer yerinden oynayacak, haydi. Haydi.
Oğlunla gurur duyuyorsun değil mi Kendal Ağa? Can bağışladı, can.
Alo. Kasım, her şey yolunda mı?
He, yolunda.
Sibel nasıl? Uyandı mı?
Evet.
İyi, ben de birazdan geleyim. Oğlumu bir göreyim, haydi. Rıza.
Buyur ağam.
Küçük koliler hazırlatın.
Ne golüsü ağam?
Lan lafımı kesme bir. Küçük koliler hazırlatın. Ahmet sana yardım etsin. Sen şimdi eline yüzüne bulaştırırsın. İçine bulgur, pirinç, ayçiçek yağı, salça falan koyun. Fakire fukaraya dağıtacağız. Ben gelmeden bitsin bu iş ha. Yoksa ben seni bitiririm ha. Rıza! Rıza!
Buyur ağam.
Lan cevap versene.
Sözümü kesme dedin ya ağam.
Allah seni nasıl bildiyse öyle etsin.
Cümlemiz ya ağam.
Yavaş kız, yavaş. Hayırdır Özlem? Akşam dediğimi duymadın galiba. Bu oda sana kapalı artık.
Eşyalarımı alacağım. Sibel Hanım rahat yerleşsin ya.
İyi. Neyin var neyin yoksa al. Hiçbir şeyin kalmasın içeride. Ayşe'ye can yoldaşı olursun artık. Onunla iyi anlaşırsın ha. O da senin gibi delinin teki.
Senin ne işin vardı avluda?
Emine abla istedi. Asım yalnızmış.
Kendal'ın sana dokunması beni delirtiyor diyorum. Avluyu kan gölüne çeviririm diyorum. Yok, dinlemiyorsun beni.
Gözdenin gözden düşmesi çok çabuk olacak. Sen şimdi sefanı sür bakalım Kendal Ağa. Tatlı tatlı yemenin acı acı osurması olur.
Yavaş Kendal, yavaş.
Ana, oğlumu görmeye gitmeyeceksiniz mi ya?
Gideceğiz tabii.
Melek, Emine ile birlikte benim odayı düzeltin. Beşiğe yer ayarlayın. Bugün olmazsa yarın oğlumla Sibel'i alır gelir.
Oy kuzularım gelmiş benim. Gel.
Emine, Özlem, Narin, sofranın kralını kurun. Bugüne yetişmezse yarın. Akşama da bir şeyler yapmak lazım ha. Antep'in, Urfa'nın en kral yerini tutacağım oğluma. Rıza, fabrikadan 2 tane araba gönder bizimkilere. Oğlumu görmeye gidecekler. Haydi. Ana ben gittim.
Allah sonumuzu hayır eylesin.
Saatler olsun Kendal Bey.
Sağ olasın Mehmet Usta. Vallahi çok güzel oldu böyle ya. Ellerine sağlık ha. Hoş geldin oğlum, hoş geldin. Gelişinle bana da iyi geldin ha. Mehmet Usta.
Bereket versin.
Al oğlum şunu da sen. Akşama hepinizi bekleyeyim ha, ona göre. Haydi hayırlı işler.
Bereket versin.
Biraz hızlı. Ben hepinizin yaptığı işi tek başıma yapmıştım şimdi ya. Ağam sen elini sürme Rıza. Kendini yorma sakın demeseydi bunlar çoktan bitmişti.
Rıza ne yaptın? Her şey hazır mı? Ne dolanayım burada valaval?
Hazır ağam. Gözün aydın ağam. Allah analı babalı büyütsün. Senin gibi vatana millete hayırlı bir evlat olur inşallah.
Rıza haydi bırak zevzekliği. Bunları da al kamyonette takip edin beni haydi. Rıza. Haydi.
Kurban oldum Allah'ım. Sen kaldığım yeri unutturma. Ben kaldığım yerden duaya devam edeceğim. Haydi haydi haydi.
İyi misin?
Senin yavuklu odasına gidiyor. Artık ana baba çocuk mutlu mesut yaşarlar ha. Maşallah, maşallah. Ne azimli karıymış be. Ne yaptı, ne etti çıktı yukarı.
Bak Özlem, sana bu mevzuyu da diğer mevzuları da uzun uzun anlatacağım. Ama Allah rızası için şu lafımı bir dinle ya. Şu çeneni bir tut. Sibel'le uğraşmayı bırak.
Ne anlatacaksın ya sen bana? De ne diyeceksen uzatma artık.
Gel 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 gel. Hey millet! Haydi!
Ağamın kendi gibi aslan bir oğlu oldu ey millet.
Kalmayan kalmasın hepsine hayrına, oğlumun şerefine.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun. Haydi millet, almaya kalmaz.
Dikkat dikkat! Şehrimizin eşreflerinden Kendal Şanverdi'nin bir oğlu olmuştur. Bütün halkımız davetlidir.
Ya ver hele, ver, ver. <clears throat> Sayın hemşerilerim, ben Kendal, Kendal Şamverdi. Oğlum oldu, oğlum. Adını da rahmetli babamın adını koydum. Mehdi koydum. Bu akşam sazlı sözlü, yemeli içmeli davet vardır. Herkesi bekliyor ha. Haydi.
Allah şu yaptığın şımarıklığı affetsin Kendal.
Teyzemoğlu, oğlum oldu oğlum. Aslan gibi bir oğlum oldu.
Duydum, duydum. Allah analı babalı büyütsün. Sonunda istediğine kavuştun Kendal, ne diyeyim?
Sağ ol, sağ ol. Akşama gelin ha, değil mi? Sazını da getir. Ne zamandan beri çalgıcılığını duymadık ha.
Çalgıcı mı lazım? Demek çalgıcı lazım ha. Ve bunun için ta ayağıma kadar geldin. Vay be Kendal. Ama ben gelemem. Yarın işlerim var. Adana'ya gideceğim. Sen kendine başka bir çalgıcı bul.
Aman be teyzemoğlu. Keyfim çok yerinde. Laf sokacım diye debelenme. Gelmezsen anam gönül koyar. Ondan diyeyim. Ha bu arada parası neyse vereyim de oğluma şöyle sedef kakmalı, oymalı bir beşik yap. Ama yeryüzünde bir tane olsun ha. Sen ustalığını göster, para sorun değil. Haydi bakalım ben kaçtım.
Ya herkes nerede? Bugün bayram var, şenlik var ya.
Emine, bir kahve yap bana. Yarınki hazırlıklar ne oldu?
Yapıyız oğlum. Az sabret.
Ana, ben de bugün gittim. Bulguru, pirinci, yağ doldurdum. Gittim oğlumun hayrına, fakire, fukaraya dağıttım ha.
Oğlum, sağ elin verdiğini sol el bilmeyecek. Usul bu. Eğer bir iyilik yapıyorsan gizli yapacaksın ki sevaphanene yazılsın. Sen Allah'a fiyaka mı yapayım?
Ya ana, bir iyilik yaptık yine suçlu Kendal ha. Neyse, akşama gazinodayız. Yarın öğlen de burada yemek ha.
Benim bir oğlum oldu ana, Mehdi. Her an babasının yanında duracak, kim ne derse desin babasını bilecek. Ben de onu yanımda gezdirirken, işte bu benim oğlum ağalar diyecek.
Bu kadar kibirli olma. Neyin ne olacağı belli olmaz. Sonradan pişman olacağı laflar söyleme. En mühimi de günaha girme. Ya azıtma oğlum. Sen ne istiyorsun şu garipten?
Ana, benim oğlum doğdu ya. Baran beni vurmaya kalkmasaydı ne olacaktı ha? Ne olacaktı? Murat çıkacak mıydı ortaya? Yok. Ben işlemediğim bir suçtan içeride olacaktım. Oğlumu da kucağıma alamayacaktım.
Ha, şimdi alabildin mi bari?
Alıcı bana. Sen soruma cevap ver. Ya olmasaydı, ha? Gözünüzde katil oluşuma mı yanayım? Oğlumun hasretine mi?
Sen yanacık bir günah bulurdun Kendal.
Yani diyeceğim o ki ana, akşama şenlik var, bayram var ama sadece dostlar gelecek.
Oğlum. Ha yeter. Bak yeter. Ne şenliği ne bayramı, bir mevlüt okuturuz, bir yemek veririz, oldu bitti.
Ana, sen de geleceksin, baş köşeye oturacaksın. Beni yalnız bırakma. O senin torunun. Herkes gelecek. Vay vay vay, Rüstem ağa hoş gelmişsin ya. Var mı bir şeye ihtiyacınız? Allah razı olsun, afiyet bal olsun. Vay vay vay, kurban olsun. Olsun. Nasılsın? Ana, var mı bir şeye ihtiyacınız ha çocuklar? Ha? Vay vay vay, maşallah maşallah. Adı ne bunun ya? Muah, muah.
Kadriye Hanım neyiniz var? Çok iyi görünmüyorsunuz.
Daha neyim olsun ki kızım? Baksana, Sibel yok, Melek yok, Emine yok, Asım yok, Özlem yok. İçim gidiyor ama hiçbirine bir şey diyemedim. Yüzüm tutmadı. Ah Kendal, ah! Bu nasıl bir şenliktir? Sağ olasın kızım. Beni yalnız bırakmadın geldin.
Tıpkı benim ihtiyacım olduğunda sizin benim yanımda durduğunuz gibi.
Kıymetli misafirlerim, arkadaşlarım. Oğlumun sevincini benimle paylaştığınız için beni mutlu ettiniz. Eksik olmayın. Ya haydi ya, çalın ya. Bugün Kendal'ın en mutlu günü. Haydi herkes sahneye, haydi. Haydi herkes kalksın.
Bir uğrayıp geleceğim dedin, yoksun ortada, kaç saat oldu ya? Eğlence iyi galiba.
Aman krolar göbek atıp duruyor işte. Geliyorum birazdan.
İyi tamam, hadi oyalanma bak, çok sıkıldım.
Tamam.
Haydi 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 haydi. Biraz daha bastır bastır. Haydi oğlum gel Baran gel gel gel.